Bunu Aras hediye etti bana. Gerçek bir meşaleye benziyor. Yanıyor. Artık bu beni canavarlardan korur. Gece korkarken bile. Ağlayabilir miyim?
Hayır.
İsteyesim geldi. Gitmeye başladım çünkü bir.
Evet.
Anne, biz köpek alabilir miyiz?
Efendim? <laughs> Köpek alamayız biz.
Varsın ya. Sen varsın ya köpek.
Ya Ali.
Pofuduk ki. Çünkü pofuduk köpekler daha minik ve daha tatlı oluyor. Belki yavru köpek olur.
Diyorsun.
Çünkü ben yavru köpekleri çok seviyorum. Çünkü onlar çok güzel ses. Meşale yanıyor. Mahalle yanıyor. İşte burası en sevdiğim.
Efendim anne?
Burası çok güzel süslen.
Geç. Ve oyuncakçıya geldik yine. Ve bir saatimiz yaklaşık burada geçti arkadaşlar. Bir saat. <laughs> Şimdi dışarıda turluyoruz. Saçları da kestirdik bu arada çocukların. <laughs> Hayır, Can'ı siz görmediniz daha. Can önde gidiyor. <laughs> Ali böyle geziyor ama Can'ın da kafasındakini görmeniz lazım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Aman Allah'ım, boş yer yok. Oturacağımız yerde boş yer yok.
Anne ya.
Kebap kırk dokuza gidiyormuşuz.
Nereye gidiyorsun?
Afikoğlu değil, kebap kırk dokuza gidiyormuşuz. Gidiyoruz. Can, aldığın ne denir? Kulaklık mı? Kulaklıkla memnun musun?
Hayır, sadece kulaklık değil.
Ne aldın başka?
Lego Formula bir. Hem de bu kulaklık şeyleri böyle yapabiliyor.
Yani selam.
Sonu güzel olacak değil mi?
Ben şimdi Sıla ve Yıldız'la dışarı çıktım.
Sonuçta güzel bir yol olacak. Öyle. Evet.
Beraber kahve içiyoruz. Pazar günü rutinim olmadan dışarı çıktım. Öpüyorum sizi. Ay tipime bakın. Selam millet. Ne haber? Nasılsınız? Pazartesi gününden sesleniyorum. Genelde hafta sonu açarım ya kamerayı daha fazla. Bu hafta sonu pek öyle olmadı. Çünkü neden diyeceksiniz. Cumartesi günü hep dinlendik. Ben bir hastalıktan çıktığım için sanırım dışarı falan da bir çıkasım gelmedi açıkçası. Aa, Pazar günü de zaten gördüğünüz Sıla gelmişti Bodrum'dan. Yıldız, Sıla, ben böyle dışarı çıktık. O kadar. Başka hiçbir şey olmadı yani. Hep evdeydik. Aa, şimdi de çocukları okula bıraktım. Kadir'i de şeye bıraktım, e, metroya bıraktım. Şimdi de market alışverişi yapıyorum. Yüzüm gözüm de şişmiş durumda. Sabah uyanmakta o kadar zorlandım ki. Aa, <laughs> ev çok tatlı geliyor çünkü. Bugün de biliyorsunuz rutinlerimiz var. Su almak gibi. Ee, su ihtiyacımız vardı. Su aldım marketten. Şimdi eksikleri bir kafamda oluşturayım. Şunları bir tamamlayayım, sonra annemlere geçeceğim. Annemlere uğrayacağım. Görüşürüz. Yoğurt alayım. yirmi beş on iki ne ya? sıfır altı. Evet. Herkese selam tekrar. Aa, en son sizi alışveriş yaparken bırakmıştım sanırım. Hmm, annemlere gittim sonra ve bütün gün annemlerdeydim. Annemlerde <laughs> biraz uzun kalmış olabilirim akşama kadar. Anlatacağım size. Nefes alışverişime bir takılıyorum ya ben. Bu nefes alışverişlerimi videoda fark ettim. Böyle diye bir alıyorum, <sighs> diye veriyorum falan. Bunu bir düzeltmem gerekiyormuş gibi hissettim. Neyse, başlıyorum.
Ee, annem çok böyle vloglarda çıkmak istemediği için vlogu açamadım sizlere. Ee, annemlerle oturduk, sohbet ettik. Babam resim kursundaydı. Geldi. Ee, onunla da oturduk, sohbet ettik. Sonra benim kuzenim de, kuzenim şu an New York'ta. Ee, bir üniversitede yüksek lisansını bitirdi. Şimdi hatta o kadar e, güzel bir yerde ki ders bile veriyor. Onun piyanosu vardı. Artık kullanmadı. O piyanoyu bize getirmemiz gerekiyordu. Bizim araba biraz küçük olduğu için babamın arabasını e, kullanmamız gerekiyordu. Dedik hani yengem müsaitse hemen arayalım, gidelim alalım. Dün onunla uğraştık. Piyanoyu almışken e, dedik Kadir'in yanına uğrayalım. <laughs> Kadir işte annem, babam, ben, Kadir. Kadir'in ofisinde onun çıkmasına kadar işte çay, sohbet, muhabbet derken öyle de gün geçti. Akşam oldu. Hep beraber bize geldik iki araba. Çünkü piyano hala babam da arabasındaydı. Getirdik, kurduk, yemek yedik. Sonra herkes tabii ki e, köşesine dağıldı. Annemler eve gittiler. Biz de yattık, dinlendik. Bugün günlerden salı. Çocukları sabah okula bıraktım. Şimdi size bakın ne güzel. Hem havayı göstereceğim hem de piyanoyu göstereceğim size. Sabahtan beri de şeyle uğraşıyorum. E, salonun dizaynıyla uğraşıyorum. Bir piyano gelince bir böyle bir zaten hoşuma sinme, e, hoşuma gitmeyen, içime sinmeyen e, bir ambiyans varmış gibiydi salonda. Şimdi orayı biraz toparladım. Bakın siz de fikirlerinizi söyleyin bana nasıl olmuş. E, <laughs> gösteriyorum şimdi, hazır mısınız? Hazır mısınız? Gösteriyorum bakın. Geliyor. Arkadaşlar. Piyanoyu şöyle koyduk. Işığı yakayım. Böyle. Bunun önüne bir puf gelecek. Bunu çocuklar için istedik. <laughs> Canım Bilge. Böyle. Bakalım. Burada da babamın daha önce çocukların hani belki çalarlar diye aldığı saz var arkadaşlar. Bakalım burası biraz müzik köşesi gibi oldu. Salonda böyle çiçekleri bir araya getirerek yine eski halinde kaldım. <laughs> Şurayı biraz düzenledim. Böyle bildiğiniz gibi. Havayı göstereyim size. Bugün havanın kışlılığı. Bakar mısınız? Yani kar yağacak bence. Yağsın. Yağsın arkadaşlar, kar yağsın bence. Şöyle bayağı yağsın da sularımız şey olsun. Barajlarımız da olsun, susuz kalmayalım.
Bir de neler oldu? <laughs> Hepinizin bildiği gibi. Trump, sevgili Trump, Green Card mevzusunda artık bir durdurma getirdi. Tabii ki tamamen ortadan kalkmış değil. Yasa e, ile kalkabilen bir şey bu. Şu çıkartayım parlamasın. Ee, moraller bozuldu arkadaşlar. <laughs> Var bir hayalimiz, var bir hayalimiz dedik dedik. Neyse. Var bir hayalimiz. Bıkmıyoruz. Yol, e, konuşamıyorum bile. <laughs> Var bir hayalimiz arkadaşlar. Yılmıyoruz. Asla geri dönmüyoruz. Hayalimiz hala devam ediyor. Belki de e, evren bizi bu tarafa çeviriyordur. Onu da bilmiyoruz. Akıştayız. Çok e, artık e, kanalize olmadan <laughs> hayallerime biraz bu tarafı yaşayacağım. Kafama birkaç planlar koydum. Onları yapacağım. Akışta beraber neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben biraz karnımı doyuracağım. Sonra çocukları almaya gideriz. Bakalım. Görüşürüz. <laughs> Halime bakın. Çocukları almaya gidiyorum. Ee, sabahtan beri yağmur yağıyordu. Bakayım durmuş. Durmuş. Ağzımda yeni pastil var. Bu öksürük biraz uzun sürüyor. İyileştim. Daha iyiyim. Çok daha iyiyim. Ama öksürük baki arkadaşlar. Bir süre daha geçmeyecek. O yüzden biraz pastille yaşıyorum gibi bir şey. Yağmur çiseliyormuş bu arada. Modum da şu yani. Gözlüğümü bile çıkarmadım. Vaktim olursa kitabımı da okurum diye kitabımı aldım. Arabaya bindik. Gidiyoruz. Ay kapıyı kapatamadım. Evet. Hava yumuşamış bu arada. Çok soğuk değil. Ama <clears throat> yani kış. Kış arkadaşlar. Bır bır bır. Bu şapka da bana bir tık büyük gibi ama sıcak tutuyor. Hadi şimdi gidelim. Günaydın. En son sizi nerede bırakmıştım hatırlamıyorum inanın ki. Bugün günlerden çarşamba. Sabah çocukları okula bıraktım. Kadir'i eee, şirket <laughs> şirkete diyorum ya. Metroya bıraktım. Şimdi annemlere geldim. Bir çay içtim. Şimdi çıkıyorum. Neden? Ee, saat onda ancak açılacağı için KentPark Cephe tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Bugün artık bu yılbaşı alışverişleri bitirilsin. Öptüm sizi. Geldik arkadaşlar. Nasıl boş buralar biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Sabah gelmenin faydaları. Hafta içi gelmenin faydaları. Vallahi birkaç saat sonra burası <laughs> iğne atsam yere değmeyecek. H and M'de indirim var. <laughs> Ben bir buralara bir bakayım.
Cepheyi halledip geldim. Şimdi Kent Park'ta birazcık daha turluyorum. Aa, ama hiçbir şey bulamadım. Bakacağız. Şaftım kaymış bir şekildeyim şu an. Ay, okula geldim ama nasıl geldim? Şöyle söyleyeyim. üç tane A V M'ye gittim arkadaşlar. Tam üç. Sabah Kent Park arabayı bıraktım. Ee, Cepa'ya geçtim. Bunları hızlı hızlı yaptım bu arada ama baktım yani Kent Park ve Cepa'da bakabileceğim artık bir şey kalmadı. Çünkü ee, bütün aklımdaki mağazaları gezdim arkadaşlar ama hiçbir şey bulamadım. Tek bulduğum şey Ali'nin bir şeyi vardı. Onu halledebildim. Ee, bir de o zaten tek Kent Park'taydı. İyi oldu yani. Sonra Gordion'a geldim arkadaşlar. Yani bir şey söyleyeyim mi? Yani kendi hissiyatımı söylüyorum. Belki de devamlı buraya geldiğim için söylüyorum. Bilmiyorum. Gordion bence çok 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 daha iyi. Kent Park ve Cepa iki tane A V M olmasına rağmen aynı mağazalar burada da var. Buradakiler daha dolu. Yani orası sanırım daha çok insana maruz kaldığı için ürünler tükeniyor galiba. Ee, bir de burası daha okula da yakın, eve de yakın. Böyle yetişeceğim, yetişemeyeceğim kaygısı olmadan rahat geziyorum. <clears throat> O yüzden daha rahat benim için. Öyle. Gordion'da da sadece bir tane hediyeyi halledebildim. Geriye iki tane alınması gereken hediye kaldı. Birini zaten Kadir halledecek. Ee, birini de benim halletmem gerekiyor ama hala ne alacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hayırlısı. Onun dışında çocukların hediyeleri bence tamam, artık yeter. Ee, Kadir'e ben hediye almadım. O da bana almış mıdır bilmiyorum. Aldıysa çok fena battık yani. Ee, durumlar böyle. Şimdi de e, çocukların okuluna geldim. Bekliyorum ama çok yorgunum biliyor musunuz? Sabahtan beri yürüyorum. Ee, on bir bin altı yüz yirmi beş adım atmışım.
Ha bir de bunun akşamı var ya. Yani akşamı dediğim işte ev koşturmacası var. Ne yemek koy kaldır. O, o ayakta durmak bile benim için şu anda külfet. Of, bir de evde bir ütü var, size anlatamam. Hani hastalandığım için bir haftalık ütü duruyor. Üstüne bir de bu hafta geldi. İki haftalık benim ütüm var. Artık yarın evde otururum. Güzelce ütümü yaparım. Ee, <laughs> olay bundan ibaret. Ee, durum bu arkadaşlar. Yarın dinlenmece, hatta yarın annemlere söylesem çocukları annemlere alsa yarın perşembe, cuma günü zaten Gordion'da olacağız. Bir de öyle bir şey var. Cuma günü Ali arkadaşlarıyla sözleşmiş, Gordion'a gidecekler. Dolayısıyla ben de Can'ı Gordion'a götüreyim. Orada Kadir'le buluşuruz zaten. Gordion'un altında metro var çünkü. Orada metro ile gelir. Öyle. Yani kısa bir özet geçtim size. Planlar bu şekildeydi. Bugün de bu şekilde geçti. Evde yemeğim var. Aa, aldıklarımı size gösteremiyorum. Belki eve gidince kendime aldığım iki parça bir şey var H and M'den, indirimden. Onları gösterebilirim. Onun dışında bir şey aldım mı diye düşünüyorum. Aslında bir şey almadım. Düşünüyorum da yok ya, bir şey almadım yani. <coughs> İşte Ali'nin hediyesi var. Onu aldım. Onu gösteremeyeceğim zaten şimdi. Ee, yılbaşı ağacının altına koyacağım. Ee, hediye paketi olduğu için gösteremiyorum. Başka ne aldım? Hmm, düşünüyorum. Bir şey almadım. Ha, peçete aldım. Peçete aldım. yetmiş liraydı, indirimdeydi. Ee, böyle Christmas temalı böyle peçete aldım. Öyle arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ne alemdesiniz? Yani bu vlogun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, yani artık yavaş yavaş da kapatalım bence bu vlogu. Dolmuştur diye düşünüyorum süremiz. Ee, ben burada <laughs> yine arabamın içerisinde size yeni yıl dileklerimi sunayım. Umarım yeni yıl bize, hepimize sağlık, huzur, bol para ve çok iyi insanlar karşımıza çıkartacak şekilde getirsin. Ee, gerçekten sağlık ve huzurdan başka ilk isteyeceğim hiçbir şey yok. Sonrasında para geliyor tabii ki, yani yapacak bir şey yok. Ee, sağlığımız yerinde olsun, huzurumuz yerinde olsun arkadaşlar. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi. Beni izleyen sizleri. Ee, ve buraya kadar da beni izlediyseniz lütfen takip etmeyi, yani kanalıma abone olmayı <laughs> ve lütfen hani yorumlarla beni desteklerseniz de çok e, sevinirim. Bunu unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Happy New Year o zaman. Görüşürüz, hoşça kalın.